Sinan Canan hep ne tavsiye ediyor? Bak burada çok takipçiler var. Sinan Canan'ın en çok tavsiye ettiği şey nedir? Hadi bakayım. Kim hatırlayacak görelim. Buyurun.
Durmak.
İsminiz neydi?
Ümran.
Ümran'a kocaman bir alkış. Ümran, peki ben niye böyle durmayı, tembel bir adam mıyım sence? Niye durmayı tavsiye ediyorum?
Hayır ama insan durduğu zaman gerçekten zihninden geçen düşünceleri, en azından hangi düşünceler geçti, olumlu mu, olumsuz mu, bana ne yaptırıyor? Eee, ya da mesela, eee, o hareketi yapmadan önce ya da fevri davranmadan önce düşünüyorsunuz. Hani bu hareketi yaparsam sonucu ne olur? Biraz onu da düşünebiliyorsunuz. Ya durup düşündüğümüz zaman gerçekten, eee, sonraki adımı hesaplayabiliyoruz. Diğer türlü, eee, nasıl diyeyim? Böyle içinden geldiği gibi davrandığın zaman sonuçta içinden geldiği gibi olunca da problem yaşanıyor sonrasında.
Ümran'la Çiğdem'e yani ikisi de açık beyin rozetini hak ettiler şu anda vallahi. Çok tebrik ediyorum. Vallahi bravo. Harika. Bakın daha evvel çok çok anlattım. Aslında formül çok basit. Biz normalde nasıl bir şeyleri yapıyoruz? Yani bunun mekanizması çok basitti. Neydi? Dışarıda bir şeyler oluyordu ya da aklınıza bir şey geliyor. Neyse. Bir şeyler oluyor yani vücudunuz, beyniniz bir sinyal alıyor. Bu sinyali önce bir alıyor, bir işliyor. Ondan sonra onu bir algılıyor. Sonra onu bir bilişe çıkarıyor, bir biliyor. Sonra da bir de tanıyor. Bir hafızayla karşılaştırıp onu bir tanımlıyor. Sonra da buna bir tepki veriyor. Mesela beynin işi neydi? Aldığı veriye bir tepki vermek. Şimdi sorarım size, algılamanıza müdahale edebilir misiniz? Mesela tamam, yani işte kulağınızdan giren sesi şöyle değil böyle algılayacağım diyebilir misiniz? Yok, yapamıyorsunuz bunu. Duyularınıza bir şey geliyorsa alıyor. Bilişinize çıkması, algılanması, buraya müdahaleniz var mı? Hayır, yok. Tanımlamaya müdahaleniz var mı? Mesela ben şimdi Çince konuşmaya başlasam aramız çok bozulur. Çince'yi tanıyamazsınız muhtemelen. Aramızda Çince bilen yok değil mi? İnşallah yoktur. Ee, ben de bilmiyorum. Hiç sorun değil. Çince konuşmayı tanıyamamamızın sebebi önceden böyle bir belleğimiz olmaması. Ne yaparsanız yapın yani o anda Çince'yi çözemezsiniz. Dolayısıyla buraya da çok bir dahlimiz yok. Ne biliyorsak ona göre tanıyoruz. Fakat etkiye tepki vermek üzereyken, işlemleri yaptık, tepki vermek üzereyken bütün canlılardan farklı bir yeteneğimiz var. Bana ne yapmıyorum diyebiliyoruz. Yapmayacağım. Dur bir yapmayayım bakayım ne oluyor? Bu durma noktası tek müdahale edebildiğimiz yer. Peki durunca ne oluyor? Ben bunu niye yapıyorum yahu? Düşünme başlıyor. Düşününce başka bir şey yapamaz mıyım sorusu ortaya çıkıyor. Bakıyorsunuz bir sürü şey yapabilirsiniz. İnsanı insan yapan fark durduğumuz zaman ortaya çıkıyor. O yüzden düşüncelerimizi değiştirmek istiyorsak, eğer ki hani hayatımızda memnun olmadığımız bir şeyler var, düşündük taşındık, bunlar da belli düşüncelerden kaynaklanıyor. Bunları nasıl değiştireceğiz? Tam o aksiyonu bize yaptıracakken bir dakika arkadaş.
Sen bana ne demek istiyorsun? Sen nereden geliyorsun? Bu kafamın içine nereden girdin? Benimle nasıl konuşuyorsun? Ve bunların çoğu zaman pek gerçekle alakası olmayan, şuradan buradan duyduğumuz, nereden biliyorsun diye sorunca vallahi bilmiyorum diye cevap <laughs> vermek zorunda olduğumuz bilgiler ya da ezberler olduğunu fark ediyoruz maalesef. Dolayısıyla bunlar üzerinde çalışmak galiba en önemli mevzu. Buyurunuz efendim, bir mikrofon alalım. Bir de isminizi alayım önce.
E, Halis Behbutzade hocam.
Halis.
Evet.
Halis hoş geldin, merhabalar.
Evet, hoş bulduk hocam. Uzman psikoloğum, aynı zamanda adli tıp doktor öğrencisiyim burada.
Oo maşallah.
Evet hocam.
Uzman psikolog, adli tıp.
Evet hocam, sağ olun.
Fena, çok iyi.
Şimdi hocam bu konuya bu arada yani dediğiniz düşüncelerimizi bence çocukken aileden ve çevreden benimsiyoruz. Fakat bunları yine bilişsel kuramın yani kurucusu olan Aaron Beck'in de bilişsel üçlü modeli var hocam. Orada da yani o zaman kendimizle, gelecekle ve dünya ile ilgili bir algımız oluşuyor.
Aynen öyle.
Fakat bu algılarımız hocam ya sonradan yine e, temel inançlar, ara inançlar şeklinde oluşuyor ve ön yargılar da buradan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Fakat sonra da yetişkinlik dönemimizde hocam bu çocukken algıladığımız düşünceleri, benimsediğimiz düşünceleri ya bir türlü değiştiremiyoruz. Yani onu nasıl değiştirebiliriz o konuda?
Harika. Tam da geleceğim yer vallahi, bravo. Diyor ki hocam lafı uzatma diyor, ana konuya gelelim. Esas burası.
Estağfurullah.
Vallahi doğru söylüyorsun. Hakikaten öyle yani. Ya ben, ben daha doğrusu öyle almak istiyorum onu. Şimdi arkadaşlar tamam, bu düşünceler geldi dışarıdan içeriden neyse biz bir şekilde bunları içselleştirdik ve bunlar bize sürekli bir şey yaptırıp duruyorlar. Beyin nasıl öğreniyordu? Beyin öğrendiği zaman değişen bir organdı. Bunu sanıyorum artık herkes harcı alem olarak biliyor. Bizimki böyle bilgisayarın sabit sürücüsü gibi bir şey değil. Yani veriyi kaydediyorsun, sabit sürücü orada taş gibi duruyor. Üstüne sadece işte belli fiziksel değişikliklerle bir şey kaydediyor falan ama bizim beyin öyle değil. Baya baya hücrelerin bağlantıları, protein yapıları, hormonları bilmem neleri değişiyor biz öğrendiğimizde. Yani biz her öğrendiğimizde değişiyoruz. Fakat değişmek sıkıntı verir. Değiştiren bir şey bize acı verir. Değiştiren bir şey bizi rahatsız eder. Değiştiren bir şey bizi bildiğimiz yerden çıkarır. O yüzden belirsizliğe, korkuya sevk eder. O yüzden de biz çoğu zaman, daha doğrusu biz demeyeyim, biz aslında değişmeyi çok istiyoruz. O yüzden buradayız. Düşüncelerimiz, o bilinç dışı kısımlarımız bir şey öğrenmeye sürekli direnir. Öğrenmeye direnmek, yeni bilgiye direnmek, yeni bakış açısına direnmek bizim dilimizde ne diye ifade ediliyor biliyor musunuz kelime olarak? Cehalet. Cehalet bilgiye direnmek demek. Benim bunu öğrenmeme ihtiyaç yok. Ben ne çalışacağım kardeşim kendi üzerimde? Mis gibiyim işte, daha ne olsun. O değişsin. Değil mi? Hep öyle. Bizim adam değişsin. Bizim hanım değişsin. Hep böyle öbürü değişsin. Ben değişmeye kalktığımda bir rahatsızlık var. Şimdi birincisi bu rahatsızlığı göze alarak başlamamız lazım. Çünkü herhangi bir şeyi değiştiriyorsak illaki bir rahatsızlık ortaya çıkacak. Biz internette birçok insanı artık bugün takip edebiliyoruz. Ceplerimizdeki cihazlarla bir sürü insanın görüşlerinden istifade ediyoruz. Beni muhtemelen takip ediyorsunuzdur. Yazıp çizdiklerimizi, konuştuklarımızı. Hoşunuza gidiyor mu?
O yüzden takip ediyorsunuz muhtemelen. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ama bu kötü haber. Çünkü mesela beni severek takip ediyorsanız benden pek bir şey öğrenmiyorsunuzdur. Ben size eğer rahatsız etmiyorsam, ne diyor lan bu adam falan. Böyle bir şey olmadıysa şimdiye kadar, yani çok böyle muhabbet ediyoruzdur bize. Tatlış tatlış güzel tanışıyoruzdur. Belki sizin tam ifade edemediğiniz bir şeyleri ben ifade ediyorum, oradan hoşunuza gidiyordur falan ama bizi esas değiştirenler kimler? Hiç bizim düşünmediğimiz gibi, hiç bizim bakmadığımız gibi bakıp bir şey diyenler. Vay canına. Fakat bu bizi genellikle sinirlendiriyor. Dikkat ettiniz mi? Sinirlenmeden, sakinliğimizi muhafaza ederek bir dakika. Bu gelen şey bana ters. Ama acaba neden bana ters? Gerçekten ben her şeyi biliyor muyum falan diye böyle çok bilgece bir taraftan bakmayı başarsak ne olur? Bayağı değişiriz değil mi? İnsan değişebilen bir varlık. İnsan yeni düşünceler adapte edip davranışlarını dönüştürebilen bir varlık. Sabit olana insan demek çok zor. İnsan dönüşebilen, bizdeki kalp sözcüğü bile arkadaşlar, Arapça kulüp dönüşmekten geliyor. Akıl ve kalp arasında kurulan ilişki de bununla alakalı. Akıl insanı dönüştürüyor ya aslında, onunla